Ah, ne kadar küçük bir şişe, bebek gibi. Hmm, sizde ne var?
Bu bir şişe değil. Benimki orta boy. Ama çok havalı.
Bende ise kocaman bir şişe, mutluluğumun sınırı yok. Çok lezzetli olacak <laughs> ama sen de küçücük, Evelyn başla. Tamam, bende küçük bir şişe var biliyorum. Ama içinde yine de lezzetli bir jöle olacak. Pembe rengi çok güzel. Deneyelim. Hmm, lezzetli. Ama çok az. Hepsi bitti. Ama yine de güzel bir baloncuk yapacağım. Tamamdır, şimdi sıra Michael'da.
Her zaman hazırım. Deneyelim. Açıyoruz. Şimdi şişeye bastırıyoruz. O işe yaradı. Nefis. Çok havalı. Daha fazla sıkalım. Harika. Çok lezzetli bir şey. Nefis resmen. Bu jöleyi çok sevdim. Hiç sakız tadında jöle yememiştim. Acaba benimki nasıl baloncuk olacak? Ne? Neden atamıyorum?
Hey, sorun ne? Michael, şişe saçıma yapıştı. Çek şunu. Ne yapacağım? Şişe saçıma yapıştı ve çıkmıyor. Yardım et.
Şey, şimdi yapacağım. O işe yaradı.
Hey, hayır olamaz. Saçlarım, saç örgüm koptu Michael.
Oh, haklısın. Al senin işte böyle. Hiçbir şey değişmedi.
İşe yaradı mı? Tamamdır, seni affediyorum. Ama bu sadece ilk ve son kez. Şimdi sen Melisa. Tabii ki. Hadi deneyelim. Açalım ve sıkalım. Ah, ama olmuyor. Şişe çok büyük. Ah, sıkamadım, gücüm yok. Ama nasıl yapsam? Ama jöleyi nasıl açacağım? Tamam, hemen yardım çağırmam gerekiyor. Merhaba, hemen bir helikopter istiyorum. Tamamdır, bekliyorum. Ah, işte burada. Hey, duyuyor musunuz? Hadi düşün. Çok iyi. Şimdi bunu böyle kapatacağım şişemi. Evet oldu, kaldır şunu. Geriye sadece ağzını daha da açmak kalmış. Şişe şimdi ters çevrilecek. Ah, oldu. Ah, plan kontrolden çıkmış durumda. Her şeyi biraz yanlış yapmışım. Ama yine de çok lezzetli. Tamamdır. Çok havalıydı. Çok tatlıydı. Çocuklar süper resmen. Ah, bu küçük bir paket M and M's. Çok üzücü. Michael'da ise kocaman bir soğutucusu var.
İnanılır değil. Burada bir sürü şeker var. Melisa'da ise çok küçük.
Tamamdır, hadi Emily ile başlayalım. Tamam, öyle olsun. Hadi, bu kolay olmadı. Hadi ama.
Aa, olamaz. Her yere şeker saçtım. Tamam, masada bir tane kaldı. Deneyelim. Hmm, çok güzel. Keşke daha çok olsaydı. Ama maalesef çok az. Şimdi kim? Melisa, hadi sıra sende. Kesinlikle. Hadi deneyelim. Kaşık kullanacağım. Daha önce hiç kaşıklı şeker yememiştim. Leziz. Ama biliyor musun? Daha etkili bir yöntem biliyorum. Tüm bonibonları pipetle yiyeceğim. Hmm, kendimi bir elektrikli süpürge gibi hissediyorum. Tüm bonibonları bu kadar çabuk yiyebildiğime inanamıyorum. Ama maalesef bitti. Her şeyi yedim. Şimdi sen Michael, ne buldun?
Bir bardak istiyorum. Hmm, tuhaf. Bardağa şeker alamıyorum. Ama bu bir soğutucu. Böyle çalışması lazım. Tamam, hadi çıkaralım şişeyi. Olmuyor. Çok sıkı duruyor.
Michael, üzülme. Başaracaksın.
Biliyor musunuz? Ben gidip bonibonları alacağım. Ama sadece biraz daha kas yapmam gerekiyor.
Vay be Michael, çok havalısın. Michael, sen bir kas yığınısın resmen.
Gerçekten mi? Kollarım daha büyük oldu. Bu bir gerçek. Bu kollarla şişeyi kaldırabilirim. Bu arada çok kolay. İşte böyle. Şimdi ağzımıza daha çok bonibon atalım. Hmm, tam isabet. Daha çok şeker. Bu çok lezzetli. Artık buna ihtiyacım yok. Başardım.
Vay canına, bu çok güçlüydü Michael. Herkes başardı. Devam edin. Vay canına, ne kadar da şirin bir paket. Çok güzel. Çikolatalı Pringles daha önce hiç yememiştim.
Bende ise orta boy. Evelyn, gördün mü? Vay be.
Benimkisi küçük değil. Kocaman bir paket cips. Çok havalı. Ben en mutlusuyum. Çocuklar, hadi kıskanmaya başlayın. Tamamdır, deneyelim. Elimde çok az var. Aha, bir tanecik. İçinde başka bir şey yok. Pekala, deneyelim. Hmm, nefis bir şey. Harika oldu. Ama çok az. Ah Michael, paylaşır mısın?
Hayır, vermem. Benim cipslerim. Hadi deneyelim. Hmm, çikolatalı cipsler mi? İlk defa yiyorum. Çok güzel. Çok iştah açıcı. Çok hoşuma gidiyor.
Ya öyle iştah açıcı yiyor ki ben de istiyorum.
Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir şey... Ah, elim, elim sıkıştı. Ne oldu? Çıkaramıyorum. Ah, yardım et. Hayır, Melisa yardım etse iyi olur.
Tamam, deneyelim, çekelim. Biraz daha.
Oh, hayır. Başardık. Michael nasılsın? Görmeyene kadar ben cipsi yiyeceğim. Hmm, yemeliyim.
Hey, düşüş çok yumuşak değildi. Bunlar benim cipslerim, geri ver. Her şeyi yedin mi? Korkunç. Melisa izin vermemiştim. Tamam, şimdi senin sıran.
Aynen öyle. Şimdi benim sıram. Hadi açalım ve tadına bakalım. Ne var orada? Hmm, İçinde cips var ama onları çıkaramıyorum. Bir daha deneyelim. Aa, hadi. Bir fikrim var. Böyle çevireceğim ve masanın üzerine dökeceğim. Vay be. Şimdi dikkatlice kaldırdık. Buna inanamıyorum. Kocaman bir çikolatalı cips. Hepsini hemencik yiyeceğim. Ve yardımınıza ihtiyacım yok bu arada. Ne kadar lezzetli. O kadar çikolatayı daha önce hiç yememiştim. İkinci cips. Pekala. Bir fikrim var. Şimdi hepsini paramparça edeceğim ve bu bardağın içine dökeceğim. Küçük dilimler oluyor. Çok havalı. Süper. Ve şimdi ise alev makinesine çıkarıyoruz. Maskeyi de unutmayalım. Şimdi çikolatalı cipsi eritelim. Hadi başlayalım. İşe yaradı. Sadece birkaç saniye içinde. Şimdi çikolatalı milkshake'imi deneyelim. Pekala. Özel gözlükler hazırladım. Şimdi deneyelim. Vay canına, bu çok lezzetli.
Evelyn, Melisa'yla da paylaşır mısın?
Hayır. İşte bu bizim arkadaşımız Cimri. Ama bizim de pipetlerimiz var. Bu görmeden onun kokteylini içelim.
Aynen öyle. Fark etmez zaten.
Ne kadar lezzetli.
Neler oluyor?
Burada iki büyük tüp ne yapıyor? Aa, hayır, olamaz. Tüm kokteylimin içine diyorsunuz. Ama o benim. İzin vermemiştim. Tamam, öyle olsun arkadaşlar. Paylaşacağım sizinle. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.